E, bizim mescit diye tabir ettiğimiz kışlanın mescidi var yani. Mescit bölgesi diye tabir ettiğimiz mescidin olduğu yerde bir tank gördük. Tanktaki çocukları hemen aşağı indirdim. İki tane uzman çavuş. Durumu anlattım. Böyle böyle darbe girişimi olduğunu, kimin tarafında olduklarını sordum. Komutanım biz sizin tarafınızdayız deyince şeyi, e, tankı namlusu helikoptere gelecek şekilde pozisyon aldırdık. Üç kişi vardı. Bizi bırak işte e, bilmem neyle seni yargılatırız. Bunlar yaralı. Bizim gitmemiz lazım filan dediler. Ben de dedim ki anca dedim buradan leşiniz çıkar. Ben hepinizi geberteceğim dedim. Helikopter pistinin etrafında emniyete aldılar bunlarla. Gruptu. Ondan sonra polis ekibi geldi. Başakşehir'den polis arkadaşlar geldi. Çalılığın içinden bir kez daha ateş gelince bizim polis memuru arkadaşlarımızdan bir tanesi yere düştü. Vuruldu.